Hocam, manuel terapi nedir? Manuel terapi masaj mıdır?
Hayır, değildir. Manuel terapi masajdan çok daha fazlasıdır. Birçok kişi bel, boyun, sırt, çene ağrısı gibi şikayetler yaşadığında masaja veya ilaca başvurur. Ama bunlar kalıcı tedavi sunmaz. Hatta ilaç kullanımının vücuda yan etkisi olabilir. Burada yapılması gereken şikayetin kök sebebine yönelik ağrılar kalıcı olarak manuel terapi işlemleriyle birlikte çözülebilir. Manuel terapi tıbbın kurucusu Hipokrat tarafından kullanılan tıbbın en eski bilimsel uygulamalarından biridir. Halk dilinde elle tedavi olarak adlandırılır. Vücut anatomisine dayanan genç, yaşlı, her yaşta güvenle uygulanabilen, kişiye özel ilaçsız, ameliyata alternatif doğal bir fizik tedavi yöntemidir. Manuel terapi ilk önce detaylı bir değerlendirmeyle başlar. Burası en önemli adımdır. İyi bir değerlendirme şikayetin kök sebebinin tespit edilmesini sağlar ve tedavinin %50'sini oluşturur. İlk önce hastanın şikayeti dinlenir. Ardından ağrı, uyuşma, karıncalanma, yanma, hareket kısıtlılığı gibi semptomların ne zaman artıp azaldığı sorgulanır. İhtiyaca göre MR, röntgen gibi görüntülemelerde incelenir. Ardından MR'da tespit edilemeyen problemler fiziksel muayene bulguları ile bulunup şikayetin kök sebebi tespit edilir. Şikayetin kök sebebi bulunduktan sonra ilgili dokunun tedavisi için mobilizasyon, manipülasyon, kas gevşetme teknikleri, sinir kaydırma teknikleri, miyofasyal teknikler gibi birçok yöntem uygulanabilir. Manuel terapiyi klinikte sık karşılaşılan bir bel fıtığı vakasıyla örneklendirelim. Hastanın bel fıtığı ve buna bağlı bir bacak ağrı, uyuşma, karıncalanma semptomları çekiyor. Şimdi bu hastanın bel fıtığı oluşma mekanizmasını size açıklamak istiyorum. Bu hastada kalça ekleminin ekstansiyon yani geriye gelme hareketi limitli olduğu için kalçadan yapamadığı geriye gelme hareketini alt belden yani L5-S1 bölgesinden daha fazla yapmak durumunda kalıyor. Bu da L5-S1 bölgesinde daha fazla bir yüklenmeye sebebiyet verdiği için burada dejenerasyonlar daha hızlı meydana geliyor ve fıtık oluşmasına sebebiyet veriyor. Bel fıtığının kalıcı tedavisinde kalça ekleminin geriye gelme hareketini engelleyen eklem kapsülü, kaslardaki bağ dokulardaki yapışıklık tespit edilip bunların manuel terapi işlemleriyle birlikte düzeltilmesi gerekiyor. Böylece kalça eklemi hareketi tekrardan sağlanıp bel bölgesine gelen yüklenme azaltılır. Sonuç olarak bel fıtığında bir iyileşme gözükür. Daha detaylı bilgi ve ücretsiz ön görüşme için bizlere ulaşabilirsiniz.